Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Şu an yanımda annem var. Ama telefonu Cengo oynuyor. Şu an Cengo'ya vermiş birazlığına. Ben şu an annemin yerini kasıyorum, evet. Anneme yeni sayı yaptım. Evet, on beş. E hadi ben biraz yen, kendi yerime kasacağım anneye, bay bay. Ya da Cengo. Ben Cengiz Han. Bu arada bilmeyenler varsa benim kardeşim var. Önceki videoda gözükmüyormuş. Bana normalde böyleymiş. Oyun. Hiçbir şeyi görmüyormuşuz. Tabi ben görmüyordum. Tabi ben görmüyorsam benim ekranımı paylaştığım için siz de görmüyorsunuzdur. Evet, çok mantıklı konuşuyorum gerçekten. dört bin dokuz yüz. Annem <laughs> he, gözükmüyordu, onda da çık gir yaptı herhalde. Şu yirmi bini yapacağız şimdi. Bir de bir tane on iki bin var. Daha yeni yaptık gözünüzün önünde. Bu arada bunun birinci bölümünü çekmiştik. İkinci bölümündeyiz. İzlemeyenler kanaldan hemen izlesin. Tabi istiyorsan izleyin. Annem mi geldi la, sanki öyle bir şey gördüm ama. Yok, gelmemiş. Annemin yeri bu sefer yanda değil. Az önce yandaydı. Tam yanındaydı. Üç bin var mı? Anne, Han Cengo ile uğraşıyor ama oyun, oyunu oynayamıyor gibi. Ee, e, evet, salonda. Salonda bir şeyler yaşanmıyor arkadaşlar. Korkmayın. Sesi neydi bilmiyorum ben de yani. Herhalde şeytandan gelmiştir. Herhalde. Yani. Annem şeytan değil. Lan dört bin yok mu? Oğlum. Ne diyorum? Evet, ben ne yapıyorum? Şöyle üç bin. Üç, lan üç bin yok. Bunu buna, bu, bu, bunu buna, bunu buna, bunu bu, bunu buna, bunu buna, bunuysa buna ve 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 bunu buna. otuz iki bin yaptık, evet. yirmi, yirmi bin, yirmi bin, otuz iki bin etmiyor ama kırk bir bin ediyor herhalde. Tam yirmi bin değildi çünkü. Evet. Artık hiç bin yüz görmeyeceğiz. Hep bin dokuz yüz göreceğiz. Annem ne yapıyor acaba? Bir yanına gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar yanlış duymadıysanız annem, yani arkadaş Burak falan değil. Burak oynayamıyor da şu an telefonu gitti. Oha. E yo, bu benden kötüymüş. Yo yo değilmiş. Aa, bu annem. Şu an Yardım edeceğim. Anne merhaba. Gel birleştirek. Gel bunu da ben yapayım. Videodasın. O yazmayı bilmiyor, o yüzden ben de yazmıyorum chat'e. Normalde yazardım. Herhalde bilmiyor. Ben yapıyorum. Soru sordu da o yüzden cevap verdim arkadaşlar. Ay. Niye beni görmüyor mu? Bekle arkadaşlar, ben bir annemin yanına gidiyorum, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, annemi birazcık geliştirdim. Şöyle altmış dokuzu var artık. Şimdi kendi yerimize gitme zamanı. Bir gidelim bakalım. Bizim yerimiz şuradaydı. Baba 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 baba. Şöyle. Şöyle. Lan ne oluyor? Lan oyuncu koltuğu çok dönüyor ya. Hiçbir hareket etmesem de şu an dönüyor. Ekstra şikayet. Şaka şaka. yedi bin sekiz yüz vardı, götürelim. Oğlum gidiyorum lan. O nasıl oldu o? Bilir hayalet mi yaptı? Baba. Bunlar yok muydu? Birleştirmiştim doğru. Hayır. İyi. Ne yaptım lan ben? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Şöyle yirmi bin yaptık. Bir tane daha yirmi bin yaparsak e, otuz iki bini yapabileceğiz. Ve bir tane de e, pardon. Gorify. E, bir tane daha otuz iki binle otuz iki bini birleştir. E işte otuz iki bin neyse otuz iki bini otuz iki bin değil. otuz iki bin. Heh tamam. otuz iki bini birleştirip e, sonraki sayıyı yapabileceğiz. Öyle. Annemle daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin. Ay Evet. Aa. Oba. Oba. Evet. Oba. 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 Abla vardı. Oba. Bak. üç bin, dört bin. Ya üç bin ile üç bini birleştirince dört bin dokuz yüz oluyor. Oyunun matematiği çok kötü arkadaşlar. Ee, salondan çok mistik sesler geliyor. Çok çok mistik sesler ama. Ve yeni sayımızı yapıyoruz, evet. elli bir bin. Evet, şu an annemin yanına çüş. Ne ara geldin sen? Ha. Annem değilmiş ki. Annem oyundan mı çıkmış? Yo, buradaymış. Ters tarafa gitmiş. Oo, yüz seksen bir, yüz seksen bir. Anne yüz on iki ile yüz on ikiyi birleştirip yeni sayı yapabilirdin bu arada. Sana onu söyleyeyim. Yeni sayı yirmi altı. Ya ben geliştirdikten sonra hiç geliştirmemiş bak. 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 Hiç yükseltmemiş. Gözüküyordu. Ha bak şu an gitti yükseltmiyor. Sadece max floor mu yükseltiyorsun? Onu yükseltmiyor anne ya. Bak mesela hep, hep yirmi altı var. Bak. Onu yükseltmiyor. Bir durdurup söyleyeceğim, onu da yükseltsin. Evet söyledim. Parası olunca yükseltir. Şöyle birazcık anneme çalışalım bakalım. Bu. Bu ha. yüz seksen bir yaptık. yüz seksen birin rengi niye bu kadar kötü ya? Anne onunla onu nasıl birleştirmeyi planlıyorsun acaba? Tamam. Art yok. Ve yeni sayı geliyor. dört yüz altmış yedi, evet. Kendi yerimize gidelim. Birazcık daha. Evet. Evet, evet, evet. Şu adama bakalım. Ablaya herhalde. Bu ne? Abi senin tipin çok güzelmiş. Maşallah.
Hep otuz iki bin geliyor. Vay. Aa bak benim elli bir bin. En büyük sayım sensin lan. Adamda iki milyon var. Bunu kendi yerime götüremiyor muyum ya? Bir iki milyonu götürmeyi deneyeyim bakayım. Çalacağım. Aç lan, çalamıyorum, çalamıyorum. Lan ben gidiyorum da bu gelmiyor. Tamam geldi. Uy. Ben de bir yükseltme yapayım ya. Spam tire'ı yükselteceğim. Artık hep üç K göreceğiz arkadaşlar. Hep değil de. Ya hiç üç K'nın altında görmeyeceğiz. Bir anda yüz tane üç K olunca korktum da kapkara. Sadece elli bir bin sarımsı, beyazımsı, grimsi gelecek. Evet, şöyle birleştiriyoruz. yedi bin sekiz yüz oldu iki tane. İlk defa bu kadar hızlı gelişiyorum. yirmi bin yaptım direkt. Param yirmi yok lan, yirmi milyon istiyormuş. Ben de biraz daha kolay sanıyordum. Artık her üç saniyede blok gelecek. Lan lan. Lan. Şöyle on iki bin, on iki bin. yirmi dört bin yerine yirmi bin çıkıyor. otuz iki bin. üç bin, dört bin, dört bin dokuz yüz dokuz, dokuz. Beynim, beynim şu an makinede karıştırılıyor. O kadar öyle bir, yani ne oluyor? Oyunun hiç çok bir mantığı da yok arkadaşlar. Küp birleştiriyoruz. Yani bu kadar. Ama eğlen, e, izlemesi kolay. Ay, izlemesi eğlenceli. Oynaması o kadar eğlenceli <laughs> değil. Sadece küp birleştiriyorsun. Ama yine biraz eğlenceli. Evet, yirmi bin yok muydu? Ha doğru, otuz iki bin yaptık. Evet, yirmi bin ile yirmi bin birleşince otuz iki bin çıkıyor nedense. Şöyle birleştirelim. Allah'ım dört bin dokuz yüz varmış. Hadi götürüyoruz. <laughs> yedi bin sekiz yüz vardı. on iki bin yoktu. Yapalım o. on iki bin yapmaya gidiyorum. Ve artık on iki bin ile on iki bini birleştirip yirmi bin ile yirmi bini birleştirip otuz iki bin ile otuz iki bini otuz iki bini birleştirip elli bir bin ile elli bir bini birleştirip. Evet. Elmas blok çıktı. Ama seksen iki bin oldu. yüz bini geçmesini bekliyordum. Tabi oyunun mantığı. Aa, en iyi blok gözüküyor arkadaşlar, bakın. yirmi üç blok yapmışım. Yani o anlamda değil. İndekste yirmi üç blok bulmuşum. İlginç. Annem ne yapmış? Annem burada değildi ki, diğer taraftaydı. Şöyle gidelim. Burada dört yüz altmış yedi yapmış. Yo, yedi yüz kırk sekiz falan da var. Evet, anneme bin, bini geçirttim. Şöyle iki yüz doksan bir ile iki yüz doksan biri birleştirip dört yüz altmış yedi ile dört yüz altmış yediyi birleştirip yedi yüz kırk sekiz ile yedi yüz kırk sekizi birleştirip bin ile bini birleştirip, evet, bin dokuz yüz yaptım. Annemde bir bin dokuz yüz var artık. Bak annemde fırlatabiliyorum da kendi yerimde fırlatamıyorum arkadaşlar. Kendi yerimde fırlatmayı beceremiyorum. Olmuyor nedense. Ya becerebilirim. Eskiden hatta beceriyordum. Eskiden oynuyordum ben bu oyunu. Ama artık olmuyor. Ne, Max Block'un bu kadar mı? Yok, değilmiş. Hoppa. Evet. Hop. Ne yapıyorum? Cengo'ya bakıyor olabilir. A F K şu an. Aha, gel. Yok, karakter bazen böyle kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar. O normal. Annemin karakteri bakın şu an. Ya A F K normal kendisi herhalde ama şu an karakter gidiyor. Karakterin karakteri gitti. Cengo da oynuyor olabilir, bilmem.
Annemin yapamadığı onu yapıyoruz. Oha lan, buraya kadar çıkılabiliyor muydu? Evet, şöyle kendi yerimize gidelim. Annemi üç bin yaptım. Şu benim miyim? Evet benim. Benim benim. Param yirmi milyon olsun. Artık hep dört bin dokuz yüz göreceğiz. üç bin hiç görmeyeceğiz. Ama o yirmi milyon boşlara gidecek, boşluğa. Çok hızlı yapıyorum. Nedense çok hızlı yapıyorum. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Evet, bir tane yirmi bin yaptım. Şöyle, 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 şöyle. Hmm, mantıksızım. dört bin dokuz yüz, dört bin dokuz yüz. Az önce havadan dört bin dokuz yüz mü düştü? O nasıl oldu? Yoksa ben mi yanlış? Çünkü sadece üç bin düşebiliyor. otuz iki bin yaptım zaten. otuz iki bin beş yüz like. Oldlar anladı. Sadece küp birleştirerek eğleniyorum. Birleşir misin? on iki bin, on iki bin, on iki bin, yirmi bin. Yükseltme yaptım bu arada, ne oldu dediyseniz. Hatta paramın az, az olduğunu görebilirsiniz. Az önce yirmi milyondu.
Yapmaya devam, yapmaya devam edelim. yedi milyon vardı. otuz iki bin olana kadar devam ediyoruz. Hatta elli bin olmuş. Hayır, otuz iki bin var. Yok. Şu an yok, beynim karıştı. otuz iki bin var. Bir tane otuz iki bin yapana kadar devam. Evet, oldu bu da. Ve yirmi bin oldu ve yirmi bin yirmi bin birleştir. otuz iki bin olacak. Yani üstteki yazıyı görüyor musun? Bu aynam bu arada. Eski yazı olduğuna bakmayın. Yes, yüz otuz iki binlik bir zümrüt bloğu buldum. Evet, çok zor oldu ama. Kimin yeri? Bu zaten annemin olamaz. Burası annemin. Benim yaptığım üç binlik blok hala burada. Bunu ona ben yapmıştım. Hem de yıllar yıl, yıllar yıllar önce yanlış. Şimdi. Bunu bana ver. yedi yüz kırk sekiz yok ki. Anca ben yapabilirim. Ve bin yüz ile bin yedi bin dokuz yüz. Ne oluyor? Ne ne? Sen bana dört yüz altmış yediyi nasıl birleştirmeyi planlıyorsun? iki yüz doksan yedi.
Lan ne yapayım? Evet, annemle dört bin dokuz yüz yaptık. Bir tane var bende, yüz tane var. Benim yerim. Benim yerim, yerim, güzel yerim. Şu an bayağı bir on iki binimiz oldu. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Siz de gördüğünüz olayı ama hiçbir şey olduğunu fark etmeyin. Fark et ki bu aşkı yaşarım kral. on iki bin yok mu lan hiç? yirmi bin var. üç tane. on iki bin, on iki bin, on iki bin. Evet, iki tane, ay dört tane yirmi binim var. Bunları birleştiriyorum. İki tane otuz iki binim var. Bunu birleştiriyorum. elli binim oldu ama başka da yirmi binim yok. O yüzden çalış çalış. Ne oluyor? Kafama kırk dokuz bin düştü. Ya şu ne kırk dokuz bin? dört bin dokuz yüz. Beynim karıştı, bekle. yirmi bin, yirmi bin nasıl otuz iki bin edebiliyor? Oyunun yapımcısı. Nasıl bir Oyunun müziğini kısacağım. İlla ki kayıta girmeyi başaracak yani videoya. Ya adı da çok, yani kaydetme ismim anne tarafı kuzen Mert, bari Mert yazaydım. Sadece kuzenim yani. Ne oluyor lan? Farz et ki bu aşkı yaşadık. Videoda konuştuğum birisi gel. Cengo geldi. Arkadaşlar küpleri birleştirmeye devam ediyoruz. Anne videodasın.
Yapıyorum anneciğim.
Videodasın. Ne demek istersin?
Yani küp birleştiriyorum. Şarjım bitti. Hemen şarja takmam lazım.
Tamam ben devam. Lan benim de şarjım yediymiş ki.
Senle benim aramda ne kadar fark var?
Benimki bitmesin. Ne?
Senle benim aramda ne kadar fark var?
Bir, oyunda mısın? Nereden bileyim?
Hayır yani senin en küçük kutun hangisi?
En küçük bir de. dört bin dokuz yüz.
Hmm.
En büyük kutum da yüz otuz iki bin.
Oo, bayağı geliştirmişsin.
Ee, ben neye takacağım?
Seninki de mi az?
Benimki yedi.
Hmm.
Ama ben kayıttayım.
Sen kayıttasın. Ben bir açayım sonra sen koyarsın burada. Beraber oynadıklarımız var mı?
Evet.
Hmm.
otuz iki binle otuz iki bini birleştirince kırk bin yerine anne kırk bini.
Diğer oyunlara da bakalım mı bundan sonra?
<sighs> Videoda bakamayız da. Zaten video yirmi sekiz dakika oldu. Ben bitirip şarja takacağım. Şarjda annemle oynayacağım. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye. Bye.